Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim yani ilk canlı yayınım arkadaşlar ve güzel bir his gibi. Arkadaşlar ve hatırlarsanız <clears throat> bizim offroad'da gezinti mi, offroad'da gezerken şey uçurumdan aşağı düştüm videosu mu ne? O videoda arkadaşlar ben şey demiştim. Eğer beğenilirse aynısının Bugatti ile yapılacağını söylemiştim. Ve arkadaşlar yani çok olmasa da beğenilmiş. O yüzden ben de aynısını Bugatti ile deneyeceğim. Kesin bir tane tümsekte takılacağız. Çünkü araba alçak. Bu arada 70 abonede 70 aboneye özel bir araba da satın alacağım. Üstten de arada bir böyle bakıyorum arkadaşlar. Neler var neler yok diye. Bu arada sesim de biraz kısık. Bunu şuraya alalım. Oyunda azıcık kastı ama. Hadi bakalım. Normalde ben bir tane araba alma planım var. Ama taslak istiyordu. O taslağım yetersizmiş. O yüzden o arabayı alamadım. Şimdi gidelim. Abi ilk defa canlı yayın çekiyorum ya. Ben ona mutlu oluyorum. Çünkü ben her canlı yayın çekmeye çalıştığımda böyle oyunun canlı yayınını nasıl çekildiğini bilmiyordum işte. O yüzden çekemiyordum arkadaşlar. Sonrasında bir ara arkadaş şey olmuştu. Canlı yayın çekemiyordum. Çünkü 90 gün kısıtlama diye bir şey varmış galiba. 90 günde beklemem gerekiyormuş. O günler <laughs> geçti sonunda. İlk canlı yayınımız geliyor. Offroad'u geçtim ben herhalde. Aynen geçtim. O zaman şuradan gidelim. Çarptık. Şöyle uçacağım. Buralarda bir yerlerde offroad'un girişi. Aynen gördünüz orada offroad'un girişi. Hop. Şöyle gidelim. Keşke bu şey biraz küçülebilse. Çünkü bayağı büyük. Neredeyse ekranın tamamını kaplıyor. Şöyle gidelim. Arkadaşlar durun, bir şey denemek istiyorum. Şunu. Tamamdır. Bence oldu gayet şu anda. Bakın en baştan bir tane tümseye çakıldı, fırladı arkadaşlar. Daha en baştan.
Yani bayağı bir sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Geldik. Evet. Daha en baştan takılmazsak sevinirim. Buralara direkt gitmese miydik ya? Buralar çünkü arkadaşlar biraz tümsekli yerler. O yüzden aha. Aha. Takıldı. Uuu, arkadaşlar ben Bugatti'den bu arada bu kadar olmasını beklemiyordum. Uf. Abi ben bu kadar beklemiyordum. Bu kadarını beklemiyordum. Çok hızlı oldu. Yani Bugatti bayağı hızlı boğuldu. <laughs> Abi orada tümseye takıldık. Oradan ileri gideceğimize araba geri uçurumdan aşağı düştü. O yüzden yani boğulduk. Offroad'da Bugatti'nin bu kadar az bir performans vermesini beklemezdim. Orada kaç kişi izliyor? Sıfır. <laughs> Sıfır kişi izliyor. Çünkü bu benim ilk canlı yayınım. Alışık olmayabilirsiniz. Ama bundan sonra bu videoyu izleyenler varsa benim canlı yayın atıp atmamamı beklesin. Tam bir saat veya gün veremem bu arada canlı yayınlar için. Daha ben canlı yayınları boş olduğum zamanlarda atarım. Atacağım arkadaşlar. Çünkü <laughs> onun dışında atabileceğim tam net saat veya zaman yok. Ama hafta sonları atabildiğim kadar video atacağım. Hafta sonları. Şöyle gidelim. Çarpacağım. Bu arada arkadaşlar şimdi hatırladım. Utku Atar adlı birisi bana abone olmuş. O kişiye de teşekkür ediyorum. Ben yayınlamalarda şey demiştim. Abone olanlar yazsın yoruma diye demiştim. Yazmış. Ben diye yazmış. Onun abone olduğunu anladım. Teşekkür ediyorum Utku Atar. Yani adını öyle diye biliyorum çünkü yorumunun üstünde öyle yazıyordu da çok fena gidiyor araba. Şu mağaraya girersem kesinlikle araba orada tıkanır. O yüzden oraya girmek istemiyorum. 5 dakika olmuş. Zaten bir iki dakikasını da buraya gelmekle harcadık. Yani araba çok dayanamıyor. Çamurda gidiyoruz şu anda. Uçurum mu orası? Bir suda performansını görmek istiyorum. Burası bayağı azıcık derin bir su. Bak şöyle.
Tamam. Böyle alçak sularda gidebiliyor. Neyse. Bizim o offroad aracı olsaydı bu arada o düştüğümüz yerde düşmezdi de. Abi Bugatti biraz saçmalamaya başladı gibi. Kenardan düştü bildiğin aşağı. Yani şu an Bugatti'nin bu kadar az bir performans vermesini beklemezdim de. Olan oluyor işte. Böyle çaklıyor bu. Abi dur. Tekrar yapmamız lazım. Böyle çaklıyor Bugatti. Hah. Geri geldik. Şöyle. Kontrol etmesi de biraz zor çünkü çok hızlı bir araba. Sonuçta T6 yaptık arabayı. O kadar araba satıp T6 yaptık arabayı. Tabii bayağı hızlı olacak. Ama manevrası da iyi olsa daha iyi olurmuş. Uçurum mu burası? Hı. Şöyle. Yani buna gerçek para ödedik yani. Biraz da manevrası iyi olsaydı iyi olurmuş. Yani dediğim gibi. Ben tabii bunu alırken 67 liraydı bu. Şu an 300'lere kadar çıktı. Tabii oyunun fiyatı bu. Oyundaki fiyat. Arkadaşlar orada hani bizim düştüğümüz yer var ya, orası az önce gördüğünüz taştı. Arkadaşlar şimdi oraya çıkacağım. Bir de Bugatti ile durabileceğim diye bakacağım da daha tahtalarda sıkıntı yaşıyor. Bu arabayla offroad'a gelmek riskli de abi garip bir yol fark ettim. Buradan bir gidip şu mağaraya girmek istiyorum. Aynen o mağaraya bir gireceğim arkadaşlar. Ya da girmeyelim. Çıkamaz sonra oradan bu. Araba çünkü bayağı alçak. Çıkamaz. O taşa bir gitmek istiyorum. Belki Bugatti ile o taşta durmayı başarır. Kamera modunda manzarayı izleriz. Tabii oyunun da manzara grafikleri falan çok gelişmedi galiba. Çünkü ben böyle baktığımda ada görüyorum. <laughs> Gökyüzü ve bir tane ada görüyorum karşıda. O yüzden yani bu grafikler böyle manzara falan böyle daha iyi şeyler olsa güzel olurmuş. Şöyle gidelim. Çarpacağım, çarpacağım. Ay düşeceğim, düşeceğim. <laughs> Şey geliyorum. Yavaş çıkmak istiyorum. Çünkü hızlı çıktığım için düşmüştüm orada. Sonunu da rahatlıkla görebilsek keşke. Öyle sonuna varıp varmadığımızı anlarım. Dur.
Tamamdır. Biraz daha ileri gidebiliriz. Aslında tamamdır. Şöyle bir ilerleyelim. Bakın arkadaşlar. Tam bu uçurumdan aşağı düşmüştük orada. Ama Bugatti'de yavaş çıktığımız için öyle bir şey olmadı. Şöyle bir gidelim. Evet. Ne kadar süre oldu? 9:50. Hala dayanabildiğimiz için devam edeceğim. Bugatti ile bu arada bence offroad'da daha kötü bir performans verdi diğerine göre. Aslında şu anda Bugatti'nin 2 dakika dayanması gerekiyordu. Çünkü orada boğulmuştu. Şu basacağım gideceğim. Önümde uçurum yok diye düşünüyorum. Ne oluyor? Bir şey olmadı. Arabayı aşağı soktuk. Neyse buradan gidelim bari. Atla. Garip yerlere geldik şu anda ama. Buradan düşecek gibi bu Bugatti. Hayır, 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 hayır. Ay ay. Devam. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Yani arkadaşlar Bugatti ile düşürdüm Bugatti'yi bilerek. Çünkü arkadaşlar Bugatti zaten arkadaşlar offroad'da bu kadar iyi bir performans vermesini beklemiyordum. Çünkü sürekli uçurumlardan aşağı düştü. Yani bu kadarmış arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.